Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardı. Bugünkü videoda size 22 Aralık 2023 tarihinde Kuzey Irak'ta askerlerimize ve üs bölgelerimize yapılan saldırılar oldu. 12 tane Mehmetçiğimiz şehit oldu. Bu olay üzerine özellikle çok fazla spekülasyon yapıldı. Özellikle televizyonlarda, bazı kanallarda özellikle bizim Kuzey Irak'ta işte ne işimiz var, Kuzey Irak'tan çekilsek ya efendim gibi çeşitli şeyler de ayrıca söylendi. Zaten buradan gördüğümüz bir şey var. Hem bu saldırı planlanmış Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail tarafından, hem o kişiler özellikle silahlandırılıp eğitilip hatta tatbikatları yapılmış ve tabii ki bunlar yapılırken aynı zamanda Türkiye'de bazı basın yayın kuruluşları da ayrıca hazırlanmış. Bu eylemlerle beraber aynı zamanda bu basın yayın kurumları da piyasaya ve sahaya sürülmüşler. Bakınız dostlar, Türk askerleri neden Kuzey Irak'ta ve neden Kuzey Suriye'de? Çünkü bölgede yüksek sayıda terörist var. Suriye'de de gene hem cihatçı örgütler hem de özellikle PYD hızla büyütülmekte. Amerika bunları silahlandırmakta, uçak savar vermekte, efendim zırhlı araç vermekte, helikopter vermekte, bunları aynı zamanda kullanmayı öğretmekte. Özellikle arkadaşlar Suriye'de Amerikalılar bakın en kötü haftada bir ya da iki kez PYD ile tatbikat bile yapmakta. Bu kadar şey neden yapılıyor sanıyorsunuz? Suriye'nin güneyinde başlatılacak bir artık saldırı var. İsrail Gazze şeridini ardından Güney Lübnan işgalini tamamladıktan sonra Suriye'nin güneyine saldırılacak. İşte orada Amerika kendi askerlerini kullanmayacak. PKK'lıları, PYD'lileri aynı zamanda paralı asker gruplarını kullanacak.
İşte bu anlamda özellikle paralı askerler ve özellikle teröristler, bunların eğitimleri, silahlandırılmaları, donatılmaları ve dahası aldınız bunlar, kullanacaksınız. Nasıl kullanacağınızı gösterin anlamında bir de tatbikatları yapılıyor. Ve çok fazla da tatbikat yapılıyor. Şimdi bakın, Kuzey Irak'taki saldırı özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti Gazze konusunda NATO'yla özellikle işbirliği yapmadı. Hatta İsrail ve NATO'nun karşısında yer aldı. Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğalgaz havzaları konusunda zaten doğrudan NATO'nun hep karşısındaydı. Hatta ve hatta en son yayınlanan bir harita var. Bu haritada İsveç'ten İsrail'e kadar bir hat çizildi. Yunanistan'la Türkiye'nin arasından geçen bu hat Türkiye'yi aynı zamanda Doğu blokuna ve NATO'nun karşısına düşman sahaya koydu. Zaten ardından da Türkiye'yi özellikle terörle yumuşatma, ardından ayrıca içeride basın yayın kuruluşlarıyla aynı zamanda insanları yönlendirmek, belli bir korku ortamı yaratmak ve dahası şu, neden Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'deyiz sorusu. Bakın, bu organizasyona karşı bizim için en doğru çözüm savunma hattını sınırın ötesinde başlatmak. Mümkün olduğu kadar baskılamak ve karşı tarafı sınırın ötesinde çok rahat hareket edemeyen bir hale getirmek. İşte bu yüzden biz Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'deyiz. Ve şimdi Türkiye'de neden biz oradayız canım, çekilelim Türkiye'ye, savunmamızı ülkemizde yapalım, başka topraklarda işgalci konumunda olmayalım diyenlere inat, özellikle hala orada durmaya devam ediyoruz ve hatta muhtemelen yeni bazı üst bölgeleri artık oluşturmamız gerektiğini dahi görmek zorundayız. Ama asker şehit oluyormuş. Arkadaşlar, bu bir vatan müdafasıdır ve asker ülkesi için savaşmak zorundadır. Ve bu o askerlerin görevidir. Bazıları soruyorlar, Yüksel abi siz cesaret küpü müsünüz, siz savaşmak ister misiniz diye. Arkadaşlar, biz askerken böyle bir görev bize düşseydi, Bizim de hayır deme şansımız olmayacaktı. Bu sefer bizler bu tehlikelerle yüzleşmek zorunda kalacaktık bu vatan için. Askerlik aynı zamanda böyle bir şey. Ama askerler şehit oluyor. O zaman belki de bizler şehit olacaktık. Bilmiyoruz. Bir yerde aynı zamanda kader. Buraya kadar da giden bir konu ama buna karşılık eşeğimizi de sağlam kazığa bağlamak zorundayız. Aksi takdirde kader midir, değil midir? Orası sallantıda bir nokta. Şimdi bakın. PKK terör örgütü dostlar, bizim üst bölgelerimize saldırabilmek, özellikle becerisine, hele ki hele bu çapta bir saldırı düzenleyebilmek becerisine sahip değil. 5 tane üst bölgemiz aynı anda hedeflendi. 7 ayrı saldırı girişimi birden oldu 22 Aralık'ta. Arkadaşlar, bu aynı zamanda çok üst seviye bir eğitim ve donatım ve ayrıca kumandanın sonucu. PKK'da böyle bir beceri ve altyapı yok. Belli bazı PKK grupları kısaca Amerikalılar tarafından Amerika'nın Kuzey Irak'taki bazı kamplarına alındı. Burada hem silahlandırıldı hem donatıldı. Bu esnada özellikle telsizler, ondan sonra gece görüş cihazları, bol miktarda cephane, soğuk iklim donanımı, GPS'ler, çünkü yönlendirmek lazım adamları. Velhasılı kısacası çok teferruatlı bir donanım. Adamlara teslim edildi. Ardından belli eğitimler yaptırıldı ve dahası tatbikatları da yaptırıldı. Ardından da teröristler belli bir mesafeye kadar taşındı. Ondan sonra da taşındıkları araçlardan indirildi. Ardından da GPS'lerinizin yönlendirmesiyle devam edin dendi. Ve ardından da bu PKK grupları eşgüdümlü bir biçimde yönlendirilerek, bakın GPS'lerle Amerikalılar tarafından bizim üst bölgelerimize yönlendirildiler. Üst bölgelerimizden ikisinde PKK'lılar zaten görülmüş. Direkt olarak çıkan çarpışmalarda zaten 14'ten fazla terörist zayiatı var.
Yani daha ilk çarpışmada zayiatları bizimkinden daha yüksek. Ayrıca harekatın devamında her ne kadar helikopterler uçurulamıyor, oraya ulaşılamıyor dense bile arkadaşlar özellikle bazı insanlardan kahramanlık bekleniyor ve gerçekten uçurulamaz denen helikopterler bazı kahramanlar tarafından uçurulmuş sıfır görüşte, gene aynı şekilde yönlendirilerek. Ve kahraman bazı askerler o ortamda -10 küsür derecelerde, bazı yerlerde, bazı rakımlarda -20'lere kadar düşebildiği söyleniyor. Şu anda 12. ay 2023 senesi itibariyle Kuzey Irak'taki o bölgelerde, o bölgelerin arkasına aynı zamanda asker atılıyor helikopterlerle. Ve ardından da alınan terörist sayısı 30'un üzerinde. Ardından bol miktarda bombalama ve topçu ateşi, çok ciddi aynı zamanda bir altyapı yıkımı. O kısımda tabii ne kadar terörist imha edildi bilinmiyor ama teröristlerin zararı, ziyanı, zayiatı gerçekten muhtemelen çok yüksek. Uğradıkları maddi kayıp da yüksek. Arkadaşlar şimdi ardından da harekatlar bildiğimiz kadarıyla hala sürüyor. Hala yeni PKK gruplarına ulaşılmaya çalışılıyor. Ulaşılırsa zaten onların da gene üzerine gidilecek ve muhtemelen üst bölgeleri bırakın boşaltılmayı, belki üst bölgelerinin sayısının arttırılması bile söz konusu olabilecek. Bakın, askerlik böyle bir şey. Dediğim gibi böyle bir görev şu anda orada görev yapanlara denk gelmiş. Onlar bu sefer bu kahramanca vazifeyi yerine getiriyor. Arkadaşlar bizlere denk gelseydi o zaman da bizler bu tip bir görevin içine girmek zorunda kalacaktık. Şimdi bu bir yerde dediğim gibi aynı zamanda kadere kadar da gidiyor. O konuda yapabileceğimiz bir şey yok ama bu görev, bu vatan savunması yılın 12 ayı devamlı olarak özellikle sınır ötesinde düşmanı baskılamak suretiyle gerek Irak'ta gerek Suriye'de yerine getirilmek zorunda. İşte bu nedenle bizim askerlerimiz sınır ötesinde.
Oradaki üs bölgelerimizle PKK kamplarını, PKK'nın geçiş noktalarını, aynı zamanda orada oluşabilecek yeni kamp oluşumlarını takip etmek, onları baskılamak maksadıyla askerlerimiz orada. Askerimiz oradan çekilsin demek, işte sınırın öte tarafındaki o sahayı Türk Silahlı Kuvvetleri boşaltsın, terörist sınırımıza kadar gelsin, yerleşsin demektir. İşte böyle bir senaryo gerçekleşmesin diye askerlerimiz oradalar. Ve kahramanca gerçekten son derece zor şartlarda görev yapıyorlar ve bu görev ne yazık ki onlara düştü. Bu konuda da yapabileceğimiz bir şey yok. Ama Türk'ün askeri ve Türk'ün askerinin kahramanlığı gerçekten inanılmaz zor şartlarda bile bu görevlerin yerine getirilebilmesini, onu da geçtik. Arkadaşlar, bu İsrail'in Gazze'deki harekatları konusunda yaptığımız incelemeleri, arkadaşlar bu incelemeleri takip edin. Amerikalılarla, İsraillilerle kıyaslanamayacak kadar yüksek aynı zamanda bir askeri beceriye sahibiz. Askerlerimiz o 12 kaybı verdikleri noktalarda neredeyse 24 saat boyunca devamlı çarpışmada kaldılar. Neredeyse adam boyu karda, ayazda, tipide. Ve arkadaşlar 24 saat neredeyse çarpışmada kalabilmek bugün gerek Afganistan'da bakın, gerek Ukrayna'da, gerek Çeçenistan'da, gerek Gazze'de Amerikalıların, İsraillerin, Rusların falan arkadaşlar hele ki bir de saldırıya uğramış ve dahası pusuya düşmüş olma durumunda. Bu güçlerin hiçbirisinin askerlerinin başarabildiği bir şey değil ve bizim askerlerimiz bunu da başardılar. Ve toplamda alınan, hani duyduğumuz sayı şu anda artık 33 artı 14 üzeri, yani 47'nin üzerinde düşman unsurun imha edilmesi ki kat kat fazla, aynı zamanda üstelik karşı tarafın sahasında. Üstelik verdirilmiş zayiat ki bu zayiat o şartlar altında gerçekten çok da yüksek bir zayiat. Askerlerimiz gerçekten çok başarılı ve gerçekten kahramanca savaşıyorlar. Dostlar bakın, PKK şu anda artık Kuzey Irak'ta bile bu şekilde 5 üs noktasına 7 saldırı birden düzenleyebilecek, eşgüdüm içerisinde saldırı organize edebilecek bir örgüt değil. O seviyede değil. PKK o seviyeden indirgendi ve PKK'ya göz açtırılmıyor. PKK o seviyede değil. Ama bu saldırı nasıl yapıldı? Bu Amerikalıların o terörist örgüt birimlerinden devşire devşire toplayıp bir araya getirip eğitip donatıp kendi bakın GPS'lerle sevk ve idaresinde yönlendirdikleri özellikle teröristler. Başka türlü zaten PKK böyle bir saldırıyı gerçekleştiremeyecekti. Hem donanım, hem eğitim, hem aynı zamanda teçhizat ve silah, herhangi bir şekilde PKK bu iş için yeterli değil. Bu işin arkasında Amerika var. Ve buradaki konu gerek Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğalgaz havzaları, gerekse İsrail'in Güney Lübnan, efendim Gazze şeridi, Batı şeridi, böyle sahalarda olası saldırıları ve saldırgan tutumlarına karşı aynı zamanda Orta Doğu'daki Amerika, İngiltere ve İsrail'in haritaları yeniden değiştirme programına karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin takındığı tutum. Ayrıca Kuzey Irak'ta kurulması planlanan sözde terör devleti ki bu devlete karşı takınılan tutum, bunların hepsi esasında Türkiye'yi hizaya getirme çabası ama eminim ki bu anlattıklarımı onlar da görmüşlerdir. Türk askerinin en olumsuz şartlarda bile ne kadar iyi savaşabildiğini ve en önemlisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu tip devşirme organizasyonlarla ve paralı asker gruplarıyla ve Suriye'deki PYD ile MYD ile falan engellenemeyeceğinin inşallah farkına varmışlardır. Aksi takdirde çünkü onlara biz göstermek zorunda kalacağız ki bunu hiç istemiyoruz. Çünkü bir dünya Arap ülkesi var. Hepsi İsrail'e maymunluk yapıyor. Mısır birkaç sene öncesine kadar İsrail'in uğrayacağı bir saldırıda İsrail'e destek olmak maksadıyla İsrail'le beraber Fransa ve Yunanistan'ı da yanlarına alıp Doğu Akdeniz'de tatbikat bile yapıyordu. Böyle bir durum söz konusu ki bizim artık bu nedenle bir dünya hiyanet zinciri içerisinde bu coğrafyada özellikle saldırganlıkla değil, zekayla, doğru manevralarla ayakta kalmak ve düşmanı doğru manevralarla ve zekayla özellikle alt etmek ve Türk askerinin cesareti ve yiğitliğiyle yenilmez Türk orduları aracılığıyla onları bir de sahaya gömmenin yolunu bulmalıyız. Bu anlamda gene de tavrımız çok mantıklıdır ve dahası bakın şu anda o üst bölgelerinde arkadaşlar Kuzey Irak'ta inanılmaz bir fırtına var. Görüş neredeyse sıfır, öyle bir sis var. Neredeyse adam boyu kar var. Ve göz gözü görmüyor tipi var. Yeryüzü şekli çok kayalık ve çok kırık. Kırıkların içi kar dolu. Yürüdüğünüz yeri göremiyorsunuz. Bastığınız bir yerden metrelerce aşağı düşebiliyorsunuz. Orada adım atmak bile problem. Ve askerlerimiz arkadaşlar 24 saat dolmadan teröristlerin arkasına kadar indi ve teröristlerle beraber gerçekten geniş çaplı bir de çarpışmaya girebildi ve o uçamaz denen helikopterler gerçekten herhangi bir ülkenin pilotları olsaydı bizim pilotlarımız yerinde muhtemelen uçamayacaklardı. Ve bu adamlar gerçekten 300 Spartalı'yı oynadı. Öyle de kahraman askerlerimiz var. Askerlerimize güveniyoruz ve bu terör organizasyonuna, bu emperyalist oyunlara yenilmeyeceğiz. Evet dostlar, bu da böyle bir videoydu. Artık bitirme zamanı, yüksek müsaadenizle huzurlarınıza ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.